17 Eylül 2025. Bundan yıllar önce şimdi benim 15 yaşında olan oğlum Esat Ziya henüz bir yaşında bile değil. Onu silinge koyup Biennale gitmiştik. Eserleri onunla hem inceliyoruz hem bazılarını ucundan tadıyoruz, bazılarını da yiyoruz. Evet, evet gerçekten yemiştik. Sanatçının tabii ki yiyebilirsiniz izni verdiği elmalardan bahsediyorum. Anne oğlu o elmalardan afiyetle yedik biz. Çok da lezzetliydiler valla. Kardeşim yanımızdaydı, bizimle beraber o da oradaydı. Bizi kınamıştı. Yani izin verildi diye yemek mi gerekiyor? Aldım bari çantana koy gibi. Bizden birazcık utanmış olabilir. Ama biliyorsunuz hayat insanın kınadığını ona yaptırma konusunda böyle tatlı sürprizler hazırlamayı sever. Bir sonraki Biennale'de ben yokum. Kardeşim yalnız bu defa. Kendisi Biennale'nin işte ada kısmını geziyor. Gezerken de yoruluyor ve bir sandalyeye oturuyor. Oturduğu yerden de esere bakıyor. Millet gelip geçip işte bizimkini çıkçıklıyorlar. Bizimki anlamıyor ne oldu acaba diye. Görevli gelip kalkması konusunda onu uyarınca meğer oturduğu yer bizzat eser, eser olarak izlediyse demirbaşmış. Ya böyle işte. Bir sonraki Biennale'de de bu sefer baba oğul yalnız geziyorlar. Ben hamileyim çünkü mecburi yatak istirahatim var. İşte o nedenle evdeyim, Ankara'dayım. Biennale'de gezecekleri yerleri, isimleri böyle listeledim. Ankara'dan İstanbul'a gönderdim bizimkileri. Ahmet eşim Biennale'nin antrepo ayağını geziyorlar bu defa. Sürekli fotoğraf atıyor bana. Reyhan, bundan ne anlamalıyız? Burada ne anlatılıyor? Allah aşkına buna ne diyeceksin? Bunu da yorumlasana, çok merak ettim. Reyhan, birisi mandalinaları buraya dökmüş gitmiş gibi. İşte gırgır makaraya sararak geziyorlar ve geziyi de böyle gırgır şamata eşliğinde tamamlıyorlar. Bir sonraki Biennale'de bu sefer aslında bu bienal değil bir sergi gezisinde Esat Ziya ve ben geziyoruz bu defa. Müzelerde bizim yanımızda kalemler, boyalar, resim defterleri oluyor, olur her zaman. Esat Ziya'cığım da bu konuda, gerçi Hafsa da öyle, çok rahattır. Sere serpe böyle yere uzanmış, rahat rahat uzun uzun çizimini yapıyor. Şimdi düşünün, küçücük bir çocuk çok sevimli görünüyor tabii. Gelen geçen de eserleri bırakıp ona bakıyor, fotoğrafını çekiyorlar, işte çizmesini izliyorlar. Bir de bir yandan anlaşılamayan bir şey var. Yani neyi çiziyor bu çocuk, onu anlamaya, çözmeye çalışıyorlar. Ben söyleyeyim size, fotoğrafı da var bunun. Esas Ziya kalorifer boru bağlantısını çiziyor. Ya ne olacaktı? Yani armut, biliyorsunuz o hikayeyi değil mi? Armut dibine düşermiş. Onu tekrar anlatmaya gerek yok sanırım.
Peki ben bu değişik hikaye gibi örnekleri niye anlattım? Çünkü 18. İstanbul Bienali 20 Eylül'de kapılarını herkese açıyor. Ve 23 Kasım'a kadar 8 farklı mekanda 50'ye yakın sanatçının eserlerini ücretsiz olarak kayıt gerektirmeden ziyaret edebileceksiniz. Yani eğer günlük hayatınızda, yaşantınızda müzelere gitmek, sergi gezmek yoksa bu bir fırsat deyip gidin demek için bu kaydı açtım aslında. Bu defa gidin lütfen. Sanata bulaşın misler gibi. Anlamıyoruz, sevmiyoruz. Yani anlamadığımız için sevmiyoruz diyeceksiniz belki. Çünkü bu çok söyleniyor biliyor musunuz? Ama bizim hayatımızdaki bu örnekleri şimdi duydunuz değil mi? Bu örnekleri o yüzden verdim işte. Bir de bir şey söyleyeceğim biliyor musunuz? Kimse, kimse gibi düşünmek, kimse gibi anlamak ve kimse gibi anlatmak zorunda değil. Bir bıraksak bu düşünce tarzını, yani ya da bırakamıyorsak az bir kenara koysak, şöyle köşede kalsa, o zaman hepimiz göreceğiz aslında ne kadar özgür olduğumuzu. Yani o özgürlüğü hissedeceğiz. Hissedeceksiniz. Size söz veriyorum dermişim burada. Sanatçı hep şöyle derler ya, bunu düşünmüş, ne düşünmüş. Yani sanatçı bunu düşünmüş, işte şu tuhaf malzemeden bu tuhaflığı yapmış. Beni almış gündeliğin sıradanlığından, o rutininden, normalinden çıkarmış, onunkiyle alakası olmayan bambaşka bir tuhaflığa götürmüş. Bu yetmez mi? Sanatçıları tanımıyoruz mesela. Adını bilmiyoruz. Sanatçıların adını bilmemiz gerekiyor mu? Yani bence gerekmiyor. Sanatçının eseri üzerinden ben düşünmeliyim değil mi? Derinliklerini, bazen hiç söylenmeyenleri görebilme heyecanı sarsın derim bence bir sanatçının ismini ezberlemek yerine. Bir şey daha söyleyeceğim. Yani ben bir sanat tarihçisi değilsem veya sanatla ilgilenmiyorsam, profesyonel bir meslek anlamında bir akademik kadroda yer almıyorsam, böyle bir isteğim, hayalim, dileğim, ne bileyim bir şeyim değil anlatmak istediğim. Sanatı çözmek zorunda da değiliz biz. Bir esere bakarken, o demin de söylediğim gibi ressam bunu mu anlatmış, bunu mu anlamamızı istemiş ya da evet ressam bunu anlatmış diye düşünmek güzel ama bence şart değil. O hissettiğiniz şaşkınlık, huzur, hatta anlamsızlık diyoruz değil mi? Bence çok değerli bir deneyim. Çünkü her izleyici kendi hikayesini çıkarıyor aynı eserden. Aynı eser ne bileyim birine çocukluğunu hatırlatır, birine bambaşka bir yolculuğu düşündürür, birine sorgulatır boşluğu.
Buldurur ona. Yani tek doğru, tek anlam yok burada. Hatta gitsek eseri yapan kişiye desek ne yaptın? İşte diyelim dedi ki ben pembeyi yaptım. Pembeyi anlattım burada. Hayal anlattım. Ben de diyeceğim ki yo, ben pembe görmedim. Ben kahverengi gördüm. Ben orman gördüm burada. O da diyecek ki yo, yanlış anlamışsın, doğru değil, çek git. Hayır, artık tek bir doğru, tek bir anlam yok. Bu konuda çocuklar çok güzel örnek. Onlar anlamaya değil, böyle görmeye, hissetmeye odaklanıyorlar. Biz yetişkinler ne yapıyoruz peki? Böyle bir anlam yükleme telaşına düşüp o keyfi kaçırıyoruz aslında. Hani sessizce bakmak, yavaşlamak, başka insanların o anki duruşlarını izlemek, bence bu bile gündelikten çıkıp farklı bakış açısı kazanmak demek. Yani tekrara düşeceğim ama sanatçı onu mu anlatmış, bunu mu anlatmış, işte anlıyor muyum, anlamıyor muyum, bu esere ben olsam ne ismi verirdim? Öğretmenlerin çok sorduğu sorulardır bunlar. İşte bu eser doğru mu anlamışım, hangi malzemeyle yapılmış? Yani bu tip soruları, bu ezber soruları hiç düşünmeden, tasalanmadan, gam etmeden öylece eserler karşısında durmak gerektiğini düşünüyorum. Bakmak, sessiz bakmak, zarif bakmak, yavaş bakmak. Sanat sadece bir izleme nesnesi değil sonuçta. Sorgulama, özgür düşünce alanı burası. Bunu çocuklarıma da çok söylüyorum ben. Sadece izleyerek baktığında fotoğrafa da bakabilirsin çünkü. Ama sorgulama ve özgür düşünce alanı olarak sanat bunu bize fazlasıyla veriyor. Sonra oradan ayrıldığınızda ne güzel cebinizde yeni hikayeler, yeni sorular, belki de yepyeni farkındalıklarla geri döneceksiniz. Yani bizde hep böyle olduğu için size söz veriyorum. Siz de öyle döneceksiniz diye böyle bir coşku da vereyim. Sanat bizim için böyle entelektüel değil, aslında duygusal bir alan. Çocuğunuzla, çocuklarınızla, eşinizle, arkadaşınızla gideceksiniz belki bienale veya işte sergilere, müzelere. Veya yalnız gideceksiniz. Yalnız geçirdiğiniz bu anlar, hissettikleriniz bence kesinlikle bir tablo kadar kıymetli. Tabii ki şimdi size Biennale gitmek için ya da müze gezmek için, sergi gezmek için tüm bunların insanlar üzerinde ama özellikle çocuklar üzerindeki etkilerini anlatıp sizi ikna etmek gibi bir yol da tercih edebilirdim ki bu güzel bir yol olurdu. Ama bunu hali hazırda zaten yapan çok değerli isimler var ve çok da kaynak var. Çocuklarınızı müzelere götürün, sergiler gezdirin, onlarla eserler üzerinde tartışın gibi. Ama ben özellikle bunu yapmıyoruz çünkü anlamıyoruz. Çünkü sıkıcı buluyoruz. Çünkü anlamadığımız için sevmiyoruz diye gitmeyenleriniz varsa içinizde o kısma takılmayın. Ve bienal başlayacak şimdi, şurada 3 günü var. Gidin demek için bunu paylaştım.
Bienal sona ermeden yetişin diye kulağınıza fısıldamak istedim. Fısıldayım istiyorum. Ben memleketimden uzaklardayım. Bienallerden uzak bir kara parçasındayım. Benim yerime de gidin lütfen. Hem belki bir elma vardır. Yersiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.